Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hamdü senalar olsun Rabbime. Ben diyeyim. Ben Muhammed Can Aydemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneseniz bildirim tuşlarını açarak bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Instagram adresimiz Muhammed Can Aydemir. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlar, bu videomuzda başlamadan önce sizlere yanlış anlaşılmışım, onu fark ettim. Bizde düzelmeyen hiçbir yerde düzelmez derken kimisi diyor kibir yaptın, kimisi diyor bilmem ne yaptın. Saygıdeğer dostlar, o konuda yanlış anlaşıldıysam özrümü mazur görün. Amacım kibir vesaire değil. Sadece biz bakımı dikkatli ve kontrollü bir şekilde yaptığımız için hayvanlar düzelir anlamında söylüyordum. Ama yanlış anlaşılmışım dediğim gibi. Hepinizden özür dilerim. Şimdi kıymetli dostlar ne yapıyoruz? İneklerin hatılını yaptıracağız. Buzağlarımızı dışarı ayrı bir bölmeye alacağız. İneklerimizi alacağız vesaire. Yoğun bir şeyimiz var. Şimdi başlıyoruz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz buzağlarımızı dışarı alacağız. Dışarıdaki yani çözeceğiz. Şu dışarıya salacağız. Şu yere kapatacağız arkadaşlar. Şu ya da şu yere kapatacağız. Bakalım bir planlarımız var. Bu inek atılını baştan sona düzenliyoruz. Allah'ım hayır eylesin. İnek ahırımızı düzgün yaptıracağız artık. Çünkü hatıl kırıldığı için yem, bakın şöyle göstereyim. Hatıl kırık olduğu için yem döküyorum arkadaşlar. Papara diye tabir ettiğimiz dışarı düşüyor. Arkadaşlar düvelerimizin son hali de böyle. Şey inek danalarımızın. Kartal oğlumuz maşallah gelişimi güzel, gayet beğendim. Bu düvemizin de gözüne şu ineğimiz vurmuştu. Boz inmiş. Tedavisini uyguluyoruz lakin böyle kalacak gibi. Bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Sizler de beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Oh. Evet arkadaşlar. Tüm yavrularımız burada. Bakın elmas, kivi, Fatma Nur. En son aldığımız 3 tane. Kartal zaten bilenler biliyor. Kendi kapımızdan yetenler bu üçü arkadaşlar. Yani ilk aldığımız kapımızda gelişenler. Bir de portakal var. Simental.
Elmas içeri girdi elle. <laughs> İçeri girmiş arkadaşlar. Aynen öyle. Oh. Hay Allah cezanı vermesin. Yavrularımız arkadaşlar, elmas burada. Şu içeri alacağım kıymetli dostlar. Bu içeride bakacağım. Yine karnın hatılları yapılana kadar. Hayvanları beslememizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir zorluk yok. Yonca, saman, kepek, yonca, saman, arpa ezmesi veriyoruz. Kartal bayağı hoşuma gitmeye başladı elmasla. Portakalla Fatma Nur da iyi gelişmiş. Bakın keyifler yerinde. <laughs> Kivi bayağı bir korktu arkadaşlar. Bayağı da zor dışarı çıkardım. Gel Kartal gel. Şu üçü en son aldığım arkadaşlar işte. Biri iyi de şu iki, diğer ikisi pek hoşuma gitmiyor. Niye bilmiyorum. Bakın. Vallahi arkadaşlar düzeltmek için elimizden geleni yapacağız. Eğer düzelmezse de yapacak bir şey yok. Bayağı zorlandık yalnız. 8 danayı sokana kadar bayağı zorlandık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gözünü gösterebileceğim mi gösteremiyorum ki. Şimdi bir balya yonca getireceğim arkadaşlar bunlara. İki tane biraz da saman, böyle bakacağız bunlara. Evet arkadaşlar. Buraya aldık kıymetli dostlar. Tüm düvelerimizi, danalarımızı. Yoncaya koydum öbür atıla. Bu atıla arpa ezmesi. Buzağı büyütmeye mi saman koydum. El arabasına da suyu koydum oraya arkadaşlar. Kolay değil kıymetli dostlar. Vallahi canımı çıkarttı. Canımı çıkarttı arkadaşlar. Bir koşturdular beni. Buraya kapatana kadar. En kolay kartal girdi arkadaşlar. Kartala suyun başında. En kolay kartal girdi. Gerisi beni kovaladı, bildiğiniz kovalattı yani. Kovalambaç oynadık. İştahlarını görüyorsunuz arkadaşlar.
Gayet yerinde. Şimdi hatılları çaktıracağız arkadaşlar. Yemlikleri kıyırdıracağız. Baştan yaptıracağız. Bakalım. Nasıl olacağını hep birlikte merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da yeni aldığımız erkek dana. Lan sinek git bir ya. Sinekler adamı yiyecek ya. Yonca arkadaşlar önünde. Sınırsız. Arpa ezmesi, saman, buzağı büyütmeyemiz sınırsız. Sinekler adamı yiyecek arkadaşlar. Allah çarpsın var ya. Keyifler yerinde arkadaşlar. Şu açık besi sistemini bir yaptırsaydık çok güzel olacaktı da. Gelişimleri sizce nasıl arkadaşlar? Yanık dediğim buzağı şu arkadaşlar da aşırı bir yanıklığı yok. Sadece işte iyi bakamamışlar. Bakımsız kalmış. Biz de elimizden geldiğince düzenli bir şekilde şey yapıyoruz. Bakın Fatma Nur arkadaşlar hatılda yemiyor. <coughs> İlk başta getirdiğimiz için bizde gelişimleri gayet iyi. Sadece bir arkadaşlar şu kivi. Şu bakın. Bize bakacak şu an. Bakın kafayı çevirdi. O portakalın karşısındaki kivi biraz az bir gelişim süreci var. Bakacağız arkadaşlar. Kaliteli damızlık koyacağız. Damızlık olmayanlar da 15-16 aylıkken 300 kilo karkas, 350 kilo karkasda kestirip yerine yeni buzağlı inek alacağız arkadaşlar. Yani üretim sistemimiz, o modelimiz o olacak. Bu alanları da gelişimi güzel olanları da kartalla eşleme yapacağız arkadaşlar. Kartalla eşleştirip yavrularını alacağız. Büyük ihtimalle kalacak yavrular kendini belli ediyor. Fatma Nur, portakal kalacak. Bir de şu dişimiz kalır. Esra dişimiz kalır. Elmas dişimiz kalır. Gerisi gider gibime geliyor. Önleri sınırsız arkadaşlar. 24 saat yetecek şekilde yemlerini verdik. Bakalım nasip kısmet gerisi.
Vallahi arkadaşlar sinekler adamı yiyecek, Allah çarpsın ha. Evet arkadaşlar. Şimdi hatılımızı sirkülasyon yapıyoruz. Yani kırıyoruz hatılları. Ahırımızı yeniliyoruz. Şimdi amacımız bu taş hatılları komple kıracağız. Yeniden sıfırdan altı boş kalmayacak yerden uzatmalı bir hatıl sistemi yapacağız arkadaşlar. <coughs> Allah'ım yoruldum. Buzağlar beni harbi harbi yordu ya. Sularını doldurdum. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki niye böyle bir şey yapıyorsun? 20 yıllık hatıl arkadaşlar bizim hatılımız. Bakın buzağlarımız da burada. 20 yıllık arkadaşlar bizim hatıllarımız bayağı eski. Ben de bunun yerine düşündüm, taşındım, ne yapsam ne yapsam ne yapsam diye. Ve buna karar verdim. Buzağlarımızı buradan aldık. Sadece ineklerimiz kaldı. Burayı kıracağım arkadaşlar. Yeniden dipten sistem yapacağım. Demiri yukarıdan indireceğim. Duvardan montalayacağım. Böyle bir sistem düşündüm. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kırdım. Gördüğünüz gibi bayağı demirli yapmışlar. Zor kırdım arkadaşlar. Şimdi buradaki küçük taşları toplayacağım arkadaşlar çuvallara. Buradaki topladığım taşları geri çuvallara koyduğum taşları küçük küçük yapacağım. Ondan sonra geri aynı şekilde buraya beton atarken burada kullanacağım kıymetli dostlar. Yani aslında hiçbir değişiklik olmayacak. Sadece ekstradan yeni çimento, halka diye tabir ettiğimiz halka, bir de şey olacak. Demirler sıfırdan olacak. Çimento, halka, demir. Başka bir şey yok. Taşlar gene aynı şekilde burada kullanacağım kıymetli dostlar.